Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni serinin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. İkinci hazırlık maçını oynayacağız. HATAYSPOR geldi. Rakibimiz HATAYSPOR. Oğuzhan abi ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim vallahi Selim. Ne yapalım, ikinci videoyu çekelim. Oyun çok güzel, çok keyifli.
Evet, ben yokum şu an, bir dakika.
Ha, aynen.
İlk maçın vermiş olduğu bir rahatlık var üstümüzde. Allah, ben oyun ayarlarına girdim yanlışlıkla. Heyecanlıyım biraz.
Taraf seçileceksin ha, yanlış yere giriyorsun.
Evet, neden ben yanlış yerlere giriyorum?
Video ayarlarına falan gir.
<laughs> Evet.
Zorluğu bu arada dünya klasına aldık. İkinci maçı bu şekilde deneyelim.
Olmadı. Gene efsaneviye çekeriz yani arkadaşlar. Biz de ısınıyoruz.
Çok gene de abartmayalım da biz.
<laughs> Zamana bağlı. Arkadaşlar ikinci maçımız HATAYSPOR'la. O da bu sene Süper Lig'e çıktı. Burada hazırlık maçında karşımıza geldi. Umarız güzel maç olur. Oğuzhan abimle tekrardan.
Yaptın.
Ah be.
Hoca faul mol bir şeyler var.
Vallahi şuta yatacaktım tam. Şimdi Isaac Saki. Isaac Saki'den Karadeniz.
Bozdun mu? Bozmuşsun.
Aldım. Al lama. Oo, nasıl oldu ya?
Offside'ı çok gereksiz bozdun ama orada offside'ı şurada. Ortadaki adamla. Ben geri kaçtım.
Ben anlamadım ki hiç.
Sen de kaçarsın diye. Sen kaçmayınca çok rahat top aldı.
Çok kötü oldu. İlk golü çok erken yedik ya.
Geçen maçtaki
Vallahi. Fischer. Yok ya, bu maçı alırız Oğuzhan abi. İnşallah. Salmayız yani kolay kolay. Bizi de bilen bilir. Kolay kolay döneriz şimdi. Şimdi pası verdik. Boere.
çok ağırsın be güzel kardeşim.
Oy.
O topu kesemeseydin <laughs> fenasın.
Git kaçsaydı kafadan çok kötü olacaktı harbiden. Şimdi Göktürk. Göktürk.
Oo, iniyor zannettim ha top.
Sekerek vurmasaydı aslında inebilirdi top belki.
Vallahi iniyor zannettim.
Sekerken vurdu.
Gittin sen.
Pas verdirmiyoruz. Münir. Çamoğlu. Şimdi Abdioğlu. Eyvah, ikimiz de gittik. Isaac Saki.
Gittin sen.
Ilgaz. Aldım ya herhalde derken Ilgaz çekti. Köşe vuruşu. Adamlar da iyi başladı yalnız Hatay.
Hatay, evet Hatay iyi başladı.
Ama HATAYSPOR zaten çok kapanabilen bir takım. Kapanık oynarsa ama biz de kanat oyunuyla açarız gibi düşünüyorum.
Çıktık. Hızlı çıktık. Gol yapıyoruz hadi buna.
Boyere istiyor. Boyere çıktı.
Beraber çıkıyoruz, gol yapıyoruz.
Boyere gidiyor. Boyere.
Kendin yaptın artık.
Boyere. Lan bunu nasıl tuttun ya?
Çok sıfıra girince artık pas şeyi kapattı, koptu zaten.
Sen kendi yaptın dedin ya, ondan ben pas atacaktım normalde ya. Ama güzel vurdu gene de. Tebrik ediyorum ben reise.
Fischer kaldırdı Boere. Ya Boere seni de çıkartacağım. İki tane santrfor var. İkisi de çok kötü.
Çıkart bakayım çıkartabileceğim mi?
<laughs> Pardon. <laughs> Doğru değil mi? Arkadaşlar onu da unuttuk. Biz ayar yapamıyoruz.
Sen 16 yaşında bir futbolcusun şu anda.
Evet.
Adın da Selim değil Göktürk.
<laughs> Aynen. Şimdi Göktürk. Aşağıdan gidiyor. Tekrar Göktürk'e. Göktürk Güvenir ilk golüyle buluşuyor.
İşte be! İlk golümüzü attık.
Göktürk Güvenir.
Ve gol sevincimiz.
Kayıyor. Kaydı. Aslında biz farklı bir gol sevinci seçtik ama
Evet. Aynen. Ona bir bakarız bakalım birazdan.
Göktürk ilk golüyle buluştu.
Tamam, çok iyi oldu.
Asist yapmış mıydı peki hazırlık maçında geçen?
Ya bilmiyorum da onları istatistiklere işlemediği için çok da umursamıyorum yani.
Ha, aynen. Ama gene de oyuncunun gelişimiyle çok alakası olur ya. Olmaz mı? Oyuncu gelişimle şey yapıyordur illaki.
Ya şeyi etkiliyor işte, gol atıyorsun mesela, dayanıklılığına artı bir overall veriyor falan.
Aynen. Yapma be. Ya bu ne?
Selim.
Oğuzhan abi benim yapacak bir şeyim yok ki. Bunda kaleci yemesin yani.
Şu golü de izletseydin ama neyin hırsı Hatayspor'a niye bu kadar bilendin anlamadım.
<laughs> Ya böyle gol mü olur ya?
Adam bilezik gibi attı, golü izletmiyorsun yani.
Moralim çok bozuldu bu. Ama o nasıl bir pas be kardeşim ya. Evet.
Ah be Selim be.
Ama top kaybedildi.
Ama sana çarptım da kaybettim.
Valla. Evet, yapacak bir şey yok şu an. Hatayla başladık ya. Kötü oldu.
Hatay maçının parolası aslında Hatay'a yer yok, Hatay'a yer yoktu ama
Aynen. Aynen. <laughs>
olmadı.
Diop. Diop. Şimdi Göktürk hızlı çıkartacak takımını. Şimdi Ribeiro. Offside.
Ama niye koşuyor?
Offside. Valla bekledim ilkten. Tekte gelmeyince pas.
Offside yok.
Aha. Ya.
Şunları niye yapıyorsun ki? Niye vuruyorsun ki?
Reisim çok offside duruyordu.
Baksana ama hakeme. Kaldırmadı.
Valla.
Hakeme niye bakmıyor? Ulan Selim 2'ye 1 pozisyon.
Artık kendi hakemlik bilgilerimizi sorguluyoruz şu an. <laughs> Çok kötü.
2'ye 1 pozisyondu.
Ben psikolojik baskı yedim şu an.
Harcadım pozisyonu yani. Bir de bak şimdi şu an yedin, evet. Şu an bir de hücuma çıkıyorken top kaybettin.
Şu an hiç iyi değilim.
Gollük pozisyon verdin bir de.
Alacağım alacağım. Hemen çözeceğiz olayı. Tamam artık sıfır hata. Başladık. Yeter. Gerçekten yeter. Göktürk. Artık kısa pas. Luis Gustavo oyunu oynayacağım sadece. Göktürk.
Döndü. Robero. Çok iyi gidiyor. Siyaric. Vurdu mu? Yayda. Robero dışarı vurdu.
Ah.
Güzel pozisyon gerçekleşti ama sonuçsuz gerçekleşiyor.
Neyse en azından organize atak yapmış olduk diyelim.
Hadi oğlum Robero, aferin sana.
Of, ne dokundu ya.
Göktürk.
Ulan niye zıpladı ki o ya? Zıplamasaydı faul alacaktı aslında. 16 yaşında ya, daha korkuyor biraz.
<laughs> Aynen. Daha centilmen şu an. Bırakacak ama <laughs> centilmenliği ilerleyen yaşlarda. Göktürk dokundu ama aslında akıllara zarar pas atmıştı. Şimdi Siyaric. Şimdi verdi pası. Oha, ne oluyor? Pas geldi. Robero.
Yaptın.
Göktürk. Ters ayağını kullanmayayım dedim.
Çok iyi çıkmıştık ya. Bu gol olmalıydı. Bu pozisyonun hakkı goldü.
Şimdi de kontra yiyoruz. Umarız yemeyiz. Hadi oğlum be. Kesemedik. Şimdi Karadeniz. Ribeiro. Lan. Aldım, aldım, aldım. Şimdi Göktürk aldı. Çapraz bir koşu. Şu an çok güzel bir top geldi. Çıktı. Çıkıyoruz.
Yüksek.
İçeride Silkovic. Silkovic ama Göktürk de orada. Göktürk. Yine direkt şuraya vursaydı var ya. Tabii ben ayağımla gösterdim, siz görmüyorsunuz onu.
Of of.
<laughs> İstediğimiz yere vurmadı, kötü oldu. Göktürk tek oynadı. Tekrar pas bekledi. Şu an Göktürk aldı.
Nerede?
Göktürk oyunu kuruyor. Ulan oraya atmadım aslında ama var ya. Hadi.
Of.
Kafa sokacak da ya.
Yalnız buz orta.
Orta harbiden güzel geldi ama adam ayağını soktu ya. Canlı. Göktürk. Sakin bir şekilde vurdu aslında ama Göktürk geldi.
Yap bunu.
Göktürk.
Kendin yap.
Gök. Abi nasıl aynen.
Plase mi vurdun?
Şuradan vursun diye vurdum.
Yemez yemez. Daha gitmez. Daha 16 yaşında oğlum, ne plasesi?
Ah be. Evet, orta bekleniyor.
Al gol oldu.
Ilgaz. Şu an hadi be. Göktürk gelemedi daha. <laughs> Biraz ağır kaldık. Çok pozisyon gitti ya. Ilgaz. Kesersek bunu. Çok güzel. Evet. Robero. Şimdi verdik topu Fischer. Pas istedik. Evet, Fischer'dan akıl almaz bir şut.
Oh abi ne yapıyorsun?
<laughs> Fischer harbiden çok kötü vurdu. <laughs> Fischer bir tık sıkıntı.
Hakem maçı bitirdi yani o kadar.
<laughs> Kaleye daha şeye gitmeden ha. Çıkmadan bitti maç. Boere. Şimdi al topu Boere. Evet, sakin bir şekilde başladık. Hazırlık maçında ufak hatalar oldu.
Bazı hatalar yüzünden gol yendi. Evet. Çok hızlı geldi top.
Abi bu ne ya? Oyundan mı çıktı Göktürk?
Aa. Arkadaşlar Göktürk galiba oyundan çıktı. Dayanıklılığı bitti çünkü gücü 8.6 idi. Çok iyi oynuyordu. Oyundan çıktı mı bilmiyorum bu arada.
Şurada oyun planı gözüküyor mu? Gözükmüyor. Evet yani.
Bize hiç çıkmış mı?
45 dakika oynadı gösteriyor. Bak o çıkmış, evet.
Aynen.
Şuradan mesela sonuca geçebiliyoruz. Direkt istiyorsan geçelim. Biz çıktıktan sonra oynamayalım.
Aynen olabilir. Ratingimiz 8.4 ama işte şeyimiz yoktu. Evet, kaybettik.
2-1 kaybettik. Yani yapacak bir şey yok. Biz takım oynamıyoruz, oyuncu oynuyoruz çünkü. Oyundan alındığımızda bu şekilde çıkarak devam ederiz. Yalnız evet, antrenman bile yapamıyor şu anda.
Bayağı bir bitmiş.
Enerjisi düşük diye.
Arkadaşlar Göktürk bitti. İkinci maçı kaybettik maalesef ama tabii bu şey simüle ettiğimiz için.
Yalnız bir takım arkadaşımız gitmiş.
Kim bu?
Dizic Yanbağa gitmiş. 3 ay yok.
Oo. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz <laughs> buradan.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar 3. videoyla görüşmek üzere. Göktürk çıktığı zaman bu şekilde simüle ederiz artık bu saatten sonra.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 3. videoyla görüşürüz. Tekrar Göktürk'e. Göktürk güvenir ilk golüyle buluşuyor.
İşte be, ilk golümüzü attık.
Göktürk güvenir.
Ve gol sevincimiz.
Kayıyor. Kaydı.